Arkadaşlar hepinize merhaba. Aracımız Ford Kuga yeni model. Müşterimiz bir tane proximity anahtarını kaybetmiş. Bizden orijinal aynı görüntüde yedek anahtar talebinde bulundu. Yaptığımız anahtarlar aynı şekilde kilitlemesi, açması, aracı anahtarsız giriş çıkış, bagaj açma, her şey aktiftir. Alım yaparken, satarken kaskoda, sigortada hiçbir şekilde sorun yaratmaz, sıkıntı çıkartmaz. Bizler bile anahtarın yani getirdiğiniz takdirde sonradan yapıldığını anlayamayız. Çünkü orijinal anahtardır bu. Eğer sizin de böyle bir Ford Kuga marka aracınız varsa, yedek anahtar ihtiyacınız varsa, anahtarlarını tamamen kaybetseniz bile isterseniz İzmir içi aracın bulunduğu konuma gelip, isterseniz dükkanımızda, iş yerimizde anahtarınızı yaptırtabilirsiniz. İletişim numaram 0544 445 57 25, Instagram Oto Anahtar İzmir, Facebook Oto Anahtar İzmir, web sitemiz www.otoelektronikanahtarcim.com. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yaptığımız diğer araçları inceleyebilirsiniz. Yaptığımız araçların yoğunluktan bazen hepsini paylaşamasak da yine de birçoğunu paylaşıyoruz. Bir sonraki araçta görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler dilerim. Ford Kuga yedek orijinal anahtar müşterimize hayırlı uğurlu olsun.